Murat Yetkin, İktidardan iki tuzak, muhalefette iki sorun. Son siyasi gelişmeler iktidardaki AK Parti-MHP ittifakının muhalefet partilerini iki konuda tuzağa çekmeye çalıştığını, muhalefet saflarındaysa iki ciddi sorunun ortaya çıktığını gösteriyor. İktidarın muhalefeti çekmeye çalıştığı iki tuzak da yasal konularda. Biri orman yangınlarıyla yeniden harlanan idam cezası tartışmaları, diğeri ise Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olup olmayacağı üzerine. Muhalefet saflarında ise CHP ile İYİ Parti arasında eğer bir an önce el atılmazsa büyüme eğilimindeki rekabet ve HDP'nin muhalefet kampanyasının odağına yeniden yasa dışı PKK lideri Abdullah Öcalan'ın hapishane koşullarını alması bulunuyor. Öyle ki aslında bu sorunlar muhalefet partilerinin kendilerine kurduğu tuzak ya da bindikleri dalı kesme gibi görülebilir. Gelelim ayrıntılara. İktidarın muhalefeti içine çekmeye çalıştığı iki tuzak tartışmada Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın çıkışlarıyla yön değiştirdi. Birincisi, Erdoğan'ın 2023'te yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmasında sakınca bulunmadığı beyanıydı. Hatta muhalefet konuya yeterince ilgi göstermeyince beyanını tekrarladı. İdam cezası ve HDP. Oysa İYİ Partili Aytun Çıray daha Bozdağ'ın bu bahsi açmadan önce bu tartışmaya girip Erdoğan'ın yeni bir mağduriyet kampanyası başlatmasına yol açmayacaklarını söylemişti. Meral Akşener Erdoğan'ın adaylığının önünü açacaktı. Altılı Masa Erdoğan'ı sandıkta yenmek istiyordu. Belli ki Altılı Masa'nın anayasal zeminin el vermesine rağmen gündeme dahi getirmediği bir konu kaşınmak isteniyordu. Marmaris'teki orman yangını daha devam ederken MHP lideri Bahçeli idam cezası mahsini yeniden açtı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da ağza hoş gelmiyor ama diyerek tartışılmasına destek vermişti. Topa İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da girdi. Ancak Adalet Bakanı Bozdağ'ın da tartışmaya yeşil ışık yakması adeta muhalefeti orman yangınları ve sonraki adımda cinsel cinayetler ve terörizm üzerinden istemediği tartışmalara çekmeyi amaçlıyordu. Tam da o günlerde HDP eş başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar muhalefet odağını ekonomik krizden yeniden PKK lideri Abdullah Öcalan'ın İmralı'daki hapishane koşullarına kaydırmışlardı. Sancar T24'te Murat Sabuncu'ya HDP AKP'ye kanmaz dedi. Sonradan gerçi sanki Öcalan'la görüşme başladığında AKP'nin işini kolaylaştıracakmış gibi bir hava yayılıyor, doğru değil diye de ekledi.
Demirtaş HDP makası. HDP'nin 5 yıldır hapiste tutulan kendi önceki eş başkanları Selahattin Demirtaş için kampanya açmazken ve kendi seçmeninin öncelikli sorunu da hayat pahalılığı, işsizlikken Öcalan konusunu öne çıkarmaları reel politikanın olağan akışına aykırı. Sancar, Sabuncu'yla mülakatında hapishane ziyaretinden döndüğü Demirtaş'la HDP arasında sorun olmadığını özellikle vurguluyor. Demirtaş'ın ise avukatları aracılığıyla yayınladığı makalelerde tamamen reel politika sorunlarına, ekonomi ve seçim odaklı sorunlara yöneldiği açıkça görülüyor. Yine dışarıdan görünen oy potansiyeli HDP'nin üzerinde görülen Demirtaş'ın meşru siyaset zemininde ısrarla öne çıkmasının sadece Kandil değil, HDP yönetimince de pek hoş karşılanmadı. Kimi Kürt kaynaklarına göre ortada henüz ideolojik ayrışma olmasa da bir fraksiyon ayrışması var ve 3 Temmuz'daki HDP kongresinde güvercinler ya Şahinlerin safına geçecek ya da tasfiye edilecek. Yine bu kaynaklara göre Buldan ve Sancar'ın eş başkanlıklarını koruması da bekleniyor. HDP eğer hem MHP'ye rağmen AK Parti'den hem de altılı masadan Kürt sorununa açılımları bekliyorsa, Öcalan çıkışının atılabilecek en yanlış adım olduğunu görmüyor demektir. CHP İYİ Parti rekabeti mi? Her siyasi parti iktidarda olmak amacıyla kurulur. Doğrusu da budur. Bu nedenle İYİ Parti lideri Meral Akşener'in İstanbul'da da Türkiye'de de birinci parti olacağız demesinin yadırganacak bir yanı yok. Gelin görün ki bu sözler CHP saflarında başka türlü yankılanıyor. Muhalif seçmen de altılı masaya kendi içlerinde yarışıyorlar güvensizliğini besleyebileceği şeklinde yorumlanıyor. İYİ Parti'nin AK Parti'den merkez sağa seçmen çekebileceği bölgelerdense CHP'nin etkili olduğu seçim bölgelerinde çalışması, CHP'de daha önce CHP yönetimindeki bazı isimler Genel Başkanları Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu konuyu 3 Temmuz'da Akşener ev sahipliğinde yapılacak altılı masa toplantısına getirmesi gerektiği görüşünde. Altı partinin birinci önceliğinin de Erdoğan'ı seçimle devirmek olması gerektiğinin vurgulanmasını, aksinin bir tuzak olduğunun görülmesini istiyorlar. Ancak Kılıçdaroğlu'nun önceliği parti çıkarlarına değil, altılı masanın birliğinin bozulmamasına verdiği biliniyor. Yine de bu konunun devamı muhalefet koalisyonunda soruna dönüşme potansiyeli taşıyor. Aykut Erdoğdu hadisesi. CHP'de Aykut Erdoğdu hadisesiyle ortaya dökülen kayırmacılık rezaletini görmezden gelmek mümkün değil. Bu altılı masanın değil, doğrudan CHP'nin sorunu. Sepeti ahbap çavuş usulü ağzı laf yapan ne oldum delisi çürük elmalarla doldurursanız sonuç budur. Geçiştirdiğimi sanmayın. Bu haftanın kriz gündemi ağır. Sonra CHP'yi masaya yatırmak şart oldu. CHP'nin önce kendi tabanıyla helalleşmesi gerekiyor.